Avukatlık staj düzenlemesi TBMM Genel Kurulu'nda revize edilecek mi diye bir başka binlerce gelen mesaj. Bunu size sorabilirim.
Bu tabii bunu sorabilirsin. Bu çok önemli. Bu ne demek? Ben böyle konuyu netleştireyim.
Ben hiç bilmediğim bir şey soruyorum ama çok sorulmuş ve bu hukukçular soruyor.
Tamam. Ya haklılar soranlar. İzleyicilerimiz açısından da konuyu netleştireyim. Bunun anlamı şu. Şu anda çalışan ama hukuk fakültesini bitirmiş geniş bir grup var. Bunların bir kısmı kamuda çalışıyor. Bir kısmı da özel sektörde çalışıyor. Şimdi bizim eski yani şu anda mevcut olan staj düzenlememize göre avukatlık stajı yapmak için çalışmamak lazım. Dolayısıyla çalışmama şartı çalışan birçok insanı işinden de ayrılmak istemediği için avukatlık stajı yapmasına engel oluyor. Özellikle kamuda çalışanlar bakımından diyorum. Dolayısıyla konu İnsan Hakları Eylem Planı'nda da ele alındı. Yanlış hatırlamıyorsam yargı strateji reform belgesinde de vardı. Hangisinde olduğunu tam hatırlamıyorum ama vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da bu konuda bir talimat verildi. Yani çalışırken avukatlık stajı yapmaya imkan tanıyacağız dendi. Bu. Yani bir kişi örneğin diyelim ki kamuda bir görevi var. O görevini devam ettirirken görevini aksatmayacak ve staja da engel olmayacak şekilde staj yapma imkanına kavuşacak. Yani sigortalı bir işte çalışırken aynı zamanda avukatlık stajı yapmak gerekecek. Neden bu önemli biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda en güvencesiz stajyer grubu kimdir deseniz birinci sırada avukat stajyerleridir.
Avukatlar galiba. Evet, öyle gözüküyor bu anlat.
Bunların ücretleri yok, ödenekleri yok, sigortaları yok. Şimdi avukat adaylarını biz ofisler icraya gönderiyorlar, hacize gönderiyorlar, mahkemeye gönderiyorlar, başka şehre iş takibine gönderiyorlar. Başlarına bir şey geldiklerinde hiçbir güvenceleri yok. Ödenek de alamıyorlar. Hukuk fakültesini bitirmiş gencecik çocuklar. Yani <coughs> harçlık seviyesinde bile para kazanamıyorlar. Anayasa angarya yasak demiyor mu? Bu stajyerleri angaryaya tabi tutmamak lazım. Tabii birçok meslektaşımız yanlarına aldığı stajyerlere ücret de veriyor. Ama yasa sebebiyle sigorta yaptıramıyor.
Tabii.
Şimdi bu sorunun çözülmesi için bir girişimde bulunuldu. Ve bu konuda bir yasa teklifi geldi meclise. Ve komisyondan geçen teklif şöyle diyor. Sigortalı bir işte çalışmak avukatlık stajına engel değildir. Buraya kadar güzel. Fakat kamuda çalışanlarla ilgili onlara ücretsiz izin imkanı getirildi. Şimdi burada bir problem var, ben onu söyleyeyim. İster kamuda çalışsın, ister özel sektörde çalışsın, avukat adayı aynı statüdedir.
Dolayısıyla eşitlik ilkesi nedir biliyor musunuz? Aynı durumda olanlara aynı kuralların uygulanmasıdır. Yani sen özel sektörde çalışanlara sigortalı çalışırken, ücretini de alırken staj yapma imkanını verirsen ama kamuda çalışanlara sadece ücretsiz imkanı getirirsen burada aynı durumda olanlara aynı kuralların uygulanması ilkesini ihlal etmiş olursun. Dolayısıyla bizim beklentimiz, tabii bu konuda irade meclisindir. Bakın meclisin ne kadar gücü var görüyorsunuz. Yani biz yürütme olarak, ben yürütmenin başındaki Sayın Cumhurbaşkanı bir danışmanı olarak böyle bir ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Ama meclis bu talebimizi kabul edecek mi etmeyecek mi onu da bilmiyorum. Eski sistemde olsaydı kanun tasarısı bitmiş gitmişti şu anda. O yüzden ben yürütmede istişare mekanizmada bulunan bir danışman olarak meclisin bu eşitlik ilkesine aykırı olabilecek bu hususu düzeltmesini talep ediyorum. Tabii irade meclise aittir. Ne yapmaları lazım? Kamuda çalışan avukat adaylarıyla özel sektörde çalışan avukat adayları arasındaki ayrımı ortadan kaldırmaları lazım. Her ikisi bakımından da sigortalı işte çalışmak avukatlık stajına engel değildir, kuralına uygun davranmak lazım. En azından kamudaki avukat adayları bakımından ikinci 6 ay diyoruz biz avukat yanı stajını. Onu görevleri devam ederken hukuk birimlerinde, kamuda birçok hukuk birimi var. Orada yapmalarına imkan tanımak lazım. Ha, barolar bunu nasıl denetler? Bir yönetmelik çıkacak. O yönetmeliğe göre de barolar o denetim mekanizmalarını kurarlar. Benim beklentim bu yönde. Yürütmenin beklentisi bu yönde. Cumhurbaşkanımızın iradesi bu yönde. Artık takdir Yüce Meclis'indir.
Cumhurbaşkanı peki yani grup başkan vekillerine böyle bir talimat vermiyor mu?
Biz talepleri ilettik. Cumhurbaşkanımızın talimatı da gitti. Ama herhalde kimse inanmıyor buna.
Meclis yapmıyor mu?
Fakat milletvekilleri farklı gerekçelerle tam bu talimata uygun olacak şekilde değil de eksik bir şekilde çıkardılar. Çünkü onların da iradesi o yönde gelişti. Komisyonda böyle çıktı. Şimdi ben de diyorum ki genel kurula, yani yürütmenin bu ihtiyaç tespiti hakikaten sosyal bir durumdan kaynaklanıyor. Bir de eşitlik ilkesinden kaynaklanıyor. Eğer bu haliyle geçerse, hakikaten bu haliyle geçerse Anayasa Mahkemesi'nin bu hükmü iptal etme durumu söz konusu olabilir. Bunu da bir öngörü olarak söylüyorum. O yüzden Sayın milletvekillerinin, Yüce Meclisimizin bu sorunu eşitliğe uygun bir biçimde çözmesi bizim beklentimizdir.
Şimdi buradan, şimdi böyle söylediniz ya, bu süreç böyle gelişir, Anayasa Mahkemesi'ne giderse sizin Anayasa Mahkemesi'ne böyle bir telkinde bulunduğunuz yönünde şeyler duyacaksınız.
Bu hukukta bunlar tartışılır. Bu telkin sayılmaz.
Çok hukukçu gibi konuşuyorsunuz, kabul ediyorum ama biz hukukçu değiliz, biz gazeteciyiz, dışarıdan gördüğümü söylüyorum.
Bu hukukta bunlar tartışılır. Öyle telkinde bulundum. Anayasa Mahkemesi üyesi yargıçlarımız o kadar dışarıda söylenen bir sözle hareket edecek insanlar mı?
Bilmiyorum, ben tanımıyorum.
Bakın bizim hakikaten kurumlarımıza, yargıçlarımıza falan yani hep başkalarının etkisiyle hareket edecek aktör şeklinde bakmamak lazım. İnsanların Kişilik haklarına özen göstermek lazım. Bu sadece komşumuzun kişilik hakkına özen göstermek değil. Bizim kurumlarımızın üyelerinin de kişilik haklarına özen göstermek lazım. Sürekli Anayasa Mahkemesi'ne ilişkin bir laf söylenir. Yok Danıştay'a ilişkin, yok mahkemelere ilişkin. Sanki oradakiler insan değil, onların hakları yoktur gibi onları aşağılayabilecek, manipüle edilmeye açıktır, etkiye açıktır denebilecek şekilde onlara hakaret ediliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Ben bir hukukçu olarak görüşümü söylüyorum. Anayasa Mahkemesi üyeleri bunu değerlendirir, değerlendirmez, kendileri farklı bir karar verir. Ama bağımsız hareket edip doğru karar verecekleri beklentisinden başka bir şey de olamaz.